Sizin güzelliğinizi ben güneş çekildikten sonra renkleri silinmeye, tatlılaşmaya başlayan bir akşam güzelliğine benzetirim.
Türk roman ve hikayeciliğinin kurucularından Halit Ziya Uşaklıgil, bin sekiz yüz altmış yedide İstanbul'da doğdu. Orta öğrenimini İstanbul'da Fatih Askeri Rüştiyesi'nde tamamladı. Daha sonra ailesiyle birlikte İzmir'e yerleşen Halit Ziya, Fransızca öğrenmesi için Rahipler Okulu'na gönderildi. Okulu bitirdikten sonra Fransızca öğretmenliği ve Osmanlı Bankası'nda yöneticilik yaptı. bin sekiz yüz doksan altıda Edebiyat-ı Cedide topluluğuna katılarak Servet-i Fünun dergisinde kendisine ün sağlayan Mavi ve Siyah romanını yayımladı. bin dokuz yüzde yayımladığı başyapıtı sayılan Aşk-ı Memnu günümüzde de en başarılı Türk romanlarından kabul edilir.
Bihter'e bir evlenme teklifi geldi. Adnan Bey, Tophane Müşiri merhum Arif Paşa'nın oğlu.
Seni bu izdivaca pek hevesli görüyorum Bihter.
Evet. Çünkü daha iyi bir fırsat çıkacağına artık ümidim kalmadı.
Ne güzel kadın değil mi Matmazel? Ben hiç böyle ummuyordum.
Kırık Hayatlar, Ferdi ve Şürekası, Bir Ölünün Defteri yazarın diğer önemli romanlarıdır.
Hadi ama geç kalıyoruz.
Nereye geç kalıyorsunuz bakalım?
Nilgün hay Allah, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bekir için önemli bir gece.
<laughs> İyi söyledin, aynen. Çiğdem'le olan yakınlığımızı birileriyle paylaşmak istiyorum. Şaşıracaksın ama galiba evleneceğiz.
Sanat, sanat içindir tezini savunan Servet-i Fünun döneminin önemli yazarlarından Halit Ziya Uşaklıgil, önceleri süslü bir anlatım dili kullandı. Aşk-ı Memnu romanını yazdıktan sonra dil konusunda fikirleri değişti. Sonraki romanlarında dilin yalınlaştırılması gerektiğini savundu. Gerçekçilik akımının etkisinde yazdığı eserleriyle Batı türü öykü anlayışının Türkiye'de yayılmasında rol oynadı.